Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güzel bir hava var. Kuşlarımızı açtık. Zamanımızda olduğu için garip kuş bastırıyoruz. Sıra sıra bırakıyoruz dostlar. Şöyle bir göğalaca akkuyruk var. Bizim o aynı siyah alacaya benzer bir kuş. Şunun göğünü bulmaya çalıştık. Böyle bir kuş. Bir tane siyah keşfir akkuyruk var arkadaşlar. En arkada. İlk onu bıraktım zaten. O kuş bastı. Sonra bunu bıraktım. Kendi hallerine bıraktım açıkçası. Keşfir kendi kendine uçtu. Gel, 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 gel. Böyle karışmayacağız. Kendi kendilerine kalkıp kalkıp insinler. Gel. Önce güzelce bir etrafı görsün. Dediğim gibi keşfir bastı. Ama gövalacayı hiç uçmadı. Şu an etrafı görüyor. Güzelce bir görsün. Şimdi büyük ihtimal kuşlar kendi kendine kalkacaktır. Onlar da kalkar diye düşünüyorum. İçeride var da 4-5 tane daha kuş bastıracağız. Ama sıra sıra. Bu yavru zaten tutmuştuk arkadaşlar. Kendi kendine bıraktık, uçuyor şu an. Şöyle yapalım. Diğer garip kuşlarımızı da göstereyim size. Bir tane Göğoğlan da var arkadaşlar. Bir tane İstanbullu var. Erkek. Aynen şu an kalktı hepsi. Bakalım ne olacak. Aynen. Gövalacı ayrı uçuyor şu an. Bakın tekten uçuyor. Gel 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 gel. Tekten dönüyor hayvan.
Çık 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 çık. Çok aşırı martı falan var. Bakalım bu martılar bizi rahat bırakırsa. Kuş kaçırmamıza sebebiyet veriyor yani martılar. Sarı Macar. Sarı Macar da kalktı. Hadi bakalım. Sarı Macar'ın da ilk kalkışı. Göv kalktı. Sarı Macar kalktı. Her şey kalktı şu an. Gel, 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 gel. Gel oğlum gel. Bizim kuşların da ineceği şeyi tuttu ya. Gel. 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 Bugün var ya full garip günü. 3 kuş. Macar da uçtu. Macar indi üst tarafa da. Ha, tekrar kalktı. Vallahi helal olsun sana Macar ya. Gel. Macar gelir arkadaşlar. Şu 2 aydır burada hemen hemen. Ah, üçü de yanında gariplerin. Göğalaca da oraya indi. Bizim kuşlar inmiyor arkadaşlar. Göğalaca da indi buraya. Ha, vallahi şu yavruyu helal olsun. Bak geldi buraya. Keşfir de orada. Göğalaca da orada. Sarı Macar da orada. Oo, Göğalaca ötüyor hem de ya. Baksana. İnin. Gel. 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 Bu arkadaşlara buradan telden gösterdim. Bir hafta önce gelmişti bu kuşlar. Telden gördüler arkadaşlar. İyice dışarıyı. Sonra bıraktık. Kuş bağlamıyorum. Biliyorsunuz.
Bizim kırmızı alaca yapışkana da gözdeydi. Hayvan dün duvara çarptı. Apartmana çarptı. Bir anda sert bir uçuş yaptılar. Çarptı oraya. Attım onu da yan tarafa. Orada hayvan bir kendine gelsin. Sonra tekrar alacağım uçuma. Yani görünürde bir tarafında kırık çıkık yok gibi ama. Şuna benziyor arkadaşlar. Şu bizim siyaha benziyor o gö. Hoşuma gidiyor diye aldım böyle. İri ama uçkan oluyorlar. İkisi de orada. Bunlar kanat sesinden ürküyor genel olarak. Bir tanesi böyle sert bir kanat sesi yaptığı zaman ondan ürküyorlar. Gel. Kuşlar da aç zaten. Evet. Dediğim gibi yapışkanı buraya attım. Hayvan biraz rahatsız. Sarı güllü postamız var. Baştan sarı dişi vardı arkadaşlar. Ona eş aldık. Ondan sonra karanfilli dişimiz var. Göğün akışlımız vardı. Ona eş aldık. Onların videosunu ayrı atacağım. Kırmızı banlinamız var arkadaşlar. Yolundan geliyor. Bir tane İstanbullumuz var. Bir tane yerde ispirimiz var. İki ispirimiz var. Bir açık bir koyu renk. Bir göğ Hollanda'mız var. Bir de şöyle değişik bir kuş var. Kafa yapısı böyle İsrail gibi ama posta tarzında bir kuş. Onu da uçuracağız. Şu kuş. Biraz iri.
Gel. Durum böyle dostlar. Yani bir ortalama 5-6 tane daha kuş çözeceğiz. Gerçi ispirlerin bir tanesi kanadı kırpık arkadaşlar. Şunlar bir gelse şuraya, başka bir şey istemiyorum ya şu an. Gidip yana attı. Keşfir basmıştı aslında sabah da. Neyse, orada olmaları bile bir şey. Şu kapıyı kapatalım. Sen de buraya mı girmek istiyorsun? Ne yapıyorsun? Yemi gördü orada, oraya girmek istiyor. Evet dostlar, bunları beraber buraya bastıralım bir. Şuraya dama bir insinler. Dostlar biri geldi. Yolacak kuyruk geldi. <clears throat> Burada basanı yan tarafa alacağım. Tekrar yerine koyacağız. Damda da zaten birkaç işimiz var. Kuşlar bugün açık kalır. Evet arkadaşlar, kuşların ikisi de geldi. Şöyle keşfirak kuyruk. İkisi de geldi. Dediğim gibi bugün vaktimiz var. Kuşları burada. İşin şey tarafı, kuşlar nedense dışarı çıkmak istemiyor. Hayvanlar korkuyorlar martılardan. Durum böyle dostlar. Bizim gövalacı ötüyor ona. Ya bu şekilde kendi hallerine bırakacağız arkadaşlar. İsteyen istediğini yapsın. Videoları takipte kalın dostlar. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. İkisi yan yana.
Herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Her daim yanımızda olan takipçilerimiz, destekçilerimizden ricam kanalımızı başka arkadaşlarına önerebilirler. Herkese iyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.